Tek başına yüzüyor. Evet, çık Fatma, kameradayız. Evet.
Alkış.
Alkış.
Alayım mı? Kum var ya değil mi?
Aferin kızıma. Öpücük at anneciğim. Çek. El salla Tuana. Öpücük at Tuana. Oh balım. Dedene bir de de ki dedeciğim de. Görüşürüz dedeciğim.
Ayaklarını kaldırdın da çek. Fare mi yani tek <laughs> Tuana.
Aha.
Abdullah çık kızım.
Korkma korkma, yüzüyor Tuana bakın.
Alkış yapın Tuana şimdi Tuana.
Alkış. Dedesine at bunu Fidan. Aa, çırp ayaklarını. Hadi bılık bılık yap, bılık bılık.
Vılık vılık yap Tuana. Abdullah çık.
Çekil oğlum çekil, yaklaştı mı tutmak.
Gel Tuana. Gel Tuana hadi gel abi. Hadi gel bize doğru. Gel bize doğru gel. Gelemiyorum. Kim misin?
Dedeye de kapatalım hadi. Dedeye de.